Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy 1 oynuyoruz. Arkadaşlar <clears throat> çok korkacağımızı düşünüyorum. Arkadaşlar küfür olabilir çünkü çok korkacağımı düşünüyoruz. Yani korkunç bir oyuna benziyor. Ben New Game demek istiyorum. Ve oyuna baştan başlayalım. Hani niye baştan başlamıyoruz ki? Ben daha önce oynadım mı daha bu oyunu? Ha, arkadaşım oynamıştı. Galiba W. Şimdi kapı çalıyor. Telefon çalıyor.
Hello? Hello, hello. I wanted to record a message for you to help you get
Arkadaşlar ben burayı kesiyorum.
I
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. <clears throat> Orada bir konuşma geçti ve hiçbir şey saldırmadı. Ha, boşuna beklemeyin. Aferin, orada uslu uslu durun. Aferin benim yavrucuklarım benim. İlk gece hayatta kalabileceğimizi düşünüyorum. Korkmuyorum mu? Hayır. Ay. Çok korkuyorum. Altıma sıçıyor şimdi yani. Dikkat, küfür olabilir arkadaşlar. Videonun başına da yazarım büyük ihtimal. Tık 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 tık. Orada bir şey yok. Cidden çok. Aferin boncuklar. Orada durun, beni korkutmayın. Ben korkuyorum. Sesini kısalım, size çok gelmesin. Kapan lan. Galiba bunlar ilk geceden saldırmıyorlar. Veya gece saat 2 bilmiyorum, saldırıyor olabilirler. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir süre hareket etmediler yani, kısa bir süre. Oralar canı sıkılmasın diye kestim ama. Aha. Bak kamera başa gelmiş. Manyağa bak. Bu ikisi uslu uslu oturuyor. Buna kamera bitti, kameraya bakıyor. Bir şey yok. Hemen buraya bakalım. Burada da bir şey yok.
Has. Has. Hemen. Islanacağım, çok korkuyorum. Arkadaşlar vallahi altıma sıçıyorum. Bir kodu yapmam lazım. Şu an tam yanımdaki odada. Bonnie miydi neydi? Evet Bonnie evet. Ananı sikeyim o. Değil mi? 3'e kadar dayanabilecek miyiz arkadaşlar? Çok korkuyorum. 2 de yok. Burada yok. Bu kamera 5'te, bu kamera 1'de 1'de. İdareli kullanmam lazım pilimi. Oyunda güç tasarrufu mu var lan? Orada yukarıda bir şey. Fox'te mi var? As. As. Abi geçsin artık, bitsin, korkuyorum. Arkadaşlar çok geliyor ya. Bonnie.
Hadi 6 ol. 6'ya kadar hep böyle yapacağım. Korkuyorum. 6 dakika olmuş. Her saat 1 dakika diye geçiyor galiba oyunda. Ben hayatta kameraya bakmam. Her an çıkar mı kar, ben 5'e kadar zor geldim. 16 tane kaldı, hadi. Lan alacağım mı artık? Abi sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? 5'te çıktı Foxy. Hocam ben continue devam ederim birinci gece ya. Ben korkuyorum abi. Arkadaşlar şimdi hayatta saldırmaz, onu biliyoruz. Hepsi yerinde, onu da biliyoruz. Pislik mislik Foxy falan var. Şuradan perdenin arkasından falan bakıyor ya. Baksana hemen %97'ye düştü arkadaşlar. Üçü de yok zannettim ben, korktum. Burası niye arızalı lan? Gözümüz hep burada olsun. Bir dakika yani kısa bir sürede bir bakmamız lazım. Gece bir daha zor olacaktır. Herhalde bunlar daha gelmeden Foxy saldırmaz. Aynen. Gözüm onların üstünde abi. De ileride kullanmam lazım. Şimdiden 91 oldu. Çünkü çok hızlı gidecek. Çok belli.
Böyle bakıp ondan hemen geri kapatıp bakıp geri kapatmam lazım. İlk başlarda idareli kullanın. Kullanın. Kullanın ne? Ama korkunç arkadaşlar. Yani bir korku oyunu istiyorsanız kulaklıkları takın, alın bunu, gerçekten de korkunç. Korkuyoruz abi çünkü korkunç bir oyun. Korku oyunu adı üstünde. 9 dakika olmuş. Gece 2'de bitirebilirim. Arkadaşlar ben galiba bu oyunu bitiremeyeceğim. Arkadaşlar gece 5'e kadar gelemeden diğerine geçebilirim, diğer oyununa. Çünkü bitirebileceğim gibi durmuyor hani. Benim bu oyun tecrübem biraz bu tarz oyunlar biraz kötü. Beceremiyorum. Bu şey GG. Hepsi usulca oradalar. Neyse arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazın. Ben oradan dediğim gibi oyunları bulurum. Yorumlara yazmayı unutmayın. Güzel oyunları seçerim. Şu oyunu şu oyunu diye. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.